Evet. Annem malzemeler getirirken
Videoyu mu başlattın? Canlarım, bu saate kadar Baran'la slime'la oynadık. Dur ayağımda çek şunu. Ondan sonra ne yaptık? İşte Baran küvete girdi. Başka ne yaptık? Dans ettik. Hunharca ne?
Tek tek söyle, sıra sıra.
Sıra sıra söylüyorum. Eğlenceli bir gün yaşadık yani.
Arkadaşlar kahve ister misiniz? Bakalım.
Şunu yıkamamış mıydım?
Günlerce bunda kahve vardı, kahve.
Şimdi Serkan aradı geliyorum diye. Ay bu arada üşümeyen ben bugün bir üşü. Bir üşü. Ay kombiyi açıyorum açıyorum yok. İnanmazsınız altıma uzun don giydim ya. Bugün dondum da dondum, dondum da dondum. Onun için çok mutsuzum yani. Anneciğim ne yapıyorsun?
Bir şey yok.
Baran şimdi salata yapacak. Otur anneciğim, malzemeleri bunun içine koyayım ben. Anneciğim basma oralara. Orada otur, orada yap bir tane. Yemek yapacaktık tam. Aslında bugün video çekmeyecektim. Baran video çekelim deyince tabii ki oğlumu kırmam. Benim bir tanecik oğlum. Salatalıkları sen mi soyarsın ben mi soyayım?
Sen.
Ben mi soyayım? Ha?
Evet.
Tamam. Ben normalde salatayı domates, soğan ve bolca maydanozdan ibaret seviyorum.
Hayır, hur, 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 hur. Çaydanlıkçı geldi.
Baran'ın kanı kaynıyor galiba. Sana şu bıçağı vereceğim. Çok dikkatli olacaksın.
Hangi bıçak?
Beyaz bıçağı.
Ne?
Beyaz bıçağı vereceğim. Çok dikkatli olacaksın.
Hayır anne.
Al. Neyi vereyim oğlum?
Çocuk bıçak kesmez mi?
Ama biraz geriye gitsen ben de köfte yapacağım çünkü. Dur tam oraya bastım dur.
Ben de neyle keseceğim?
Ha?
Neyle keseceğim?
Şunu.
Anne şunun çıkmış.
Şu bıçaklarım da ilk aldığım şeyden aldım, o ilk çokça alışveriş yaptığımda aldım. Çok güzeldi bu bıçaklarım. Meyve bıçağı. Ama hepsi sallanıyor. Ay çok soğuk, inanılmaz soğuk. Dün gece zaten gök gürültüsünden uyuyamadım. Uyuyamadım. Öyle bir gök gürültüsü vardı. Antalya maalesef güneş olmadı mı? Küçük yapmayacağım mı? Güneş olmadı mı Antalya böyle soğuk oluyor işte. Neyse şimdi biz de bir kadınbudu köfte yapalım. Bu kadın buduyu bildiğimiz orijinal kadınbudu gibi yapacağım. Normalde fırına falan atıyorum ya. Yok. Bildiğimiz yağda löpçük gibi kızartacağız kendisini.
Şu yerleri var ya.
Şimdi. Heh.
Şu çok kabuklu.
Biraz kabuk kalıyor ya, Baran onları şey yapmıyor, ayıklıyor hemen.
Anne.
Normalde efendim anneciğim söyle.
Uzağa çekil sana gelmesin uçak.
Gelmez oğlum, dikkatlisin sen. Normalde kadınbudunun internetteki tariflerine falan baktığınız zaman kıymanın yarısını kavurup yapıyorlar. Tabii ki orijinali bu olsa bile Eda bunu üşengeçliğinden yapamaz. Çünkü ekstradan bulaşık demek. Pirinci pişiriyoruz. Daha önce ben pirinci pişirdiğimi söylemeden koymuşum. Bu benim fazla yapıyorum ya pilavları. Her zaman özellikle de bilerek fazla yapıyorum ki böyle buzluğa atayım ki rahat edeyim diye böyle köfte yapacağım zaman falan. Bu benim bildiğiniz normal pilavım yani. Ama şey de yapabilirsiniz. Pirinci haşlayabilirsiniz. Değil mi Baroş'um? Şimdi soğan rendeleyeceğim.
Ben yalnız uçakı şöyle dağıldım gidiyorum.
Valla soğanımız kalmamış inşallah. Rendelenecek kadar bir soğan çıkar. Serkan'dan istedim şimdi. Soğan getir dedim de. Yani hep yeşillenmiş. Şu 3 tane soğanım var da yeşillenmiş meşillenmiş bir şeyler olmuş. Kendinden geçmiş soğanlar. Neyse bir tane sarımsak koyalım şöyle. Bakalım soğanlardan bir şey çıkar mı? Ay köfteyi yapayım da salatanın soğanı zaten dediğim gibi Serkan'dan istedim. Aa, yumurtam var mı acaba? Bak dün ben Serkan'dan yumurta istedim, almamıştı biliyor musunuz? Şimdi soğan sağlam çıktı. Başkaları nasıl yapıyor? Soğanı başka yerde rendeleyip bunun içine koyuyor. Ben ne yapıyorum? Fazla bulaşık çıkmasına üşendiğim için direkt bunun içine rendeliyorum.
Anne babam salataları görünce ne yaptın diyecek.
Rendenin kafası da gitmiş. Hı. Valla ne yaptın anneciğim? Ben güzel yapıyorsun diye şey yaptım da bayağı büyük doğradım bu sefer. Hı. Bir tane de soğan doğradık şöyle. Soğan doğramadık, rendeledik. Kuru köfte yaptığımda soğanın suyunu sıkıyorum ama
Anne benim bir şeyden gözüm yandı.
benim soğanımdandır anneciğim. Şöyle büyük bir yumurta kıralım.
Normalde biliyorsunuz ben erken saatte yemeğimi yapıp rahat oturmaktan yanayım. Ama bugün böyle oldu. Böyle olunca da normalde yapmıyorum yemek ama gene yaptım. Karabiber, kırmızı biber. Reyhanım nerede? Kadınbuduya maydanoz falan da koyabilirsiniz ama biz reyhansız yemiyoruz. Reyhana bayılıyoruz. Ve ekstra bol karabiber.
Ekstra ne?
Kırmızı biber. Çok yani karabiber. Pul biber acısından çok hoşlanmıyoruz. Yani acıyı seviyoruz da.
Koyayım anne bunu oraya.
Bu nereye annem?
Oraya.
Buraya koymayacaksın annem, onu oraya koyacaksın.
Bunları.
Ha, salata yapıyoruz anneciğim. Salata için yapıyoruz onları. Küçük küçük doğrayacaktım. <coughs> Reyhan, toz reyhan. Bunu baharatçıdan alınca ayrıca bir ayıklıyorum, ufalıyorum ben kendisini. Ve tuzlukta tuzum bitmiş. Ay saçım girecek köfte.
Tam salatalık tam.
Biraz daha ufaltmayacak mıydın anneciğim?
O sıfırdan ufattım.
Tamam, nasıl istersen. Senin elinden ne olsa yeriz biz, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hop.
Ben yemem kendi yaptığımı.
Niye?
Neden? Çünkü kendim yapıyorum.
Ne alaka? Kendin yapıyorsun, daha güzel yemen gerekmez mi? Hı? Az oldu tuzum biraz sanki. Tamam, bu kadar. Şimdi bir yoğurayım bunu. Una batırıp yumurtaya batırıp kızartacağız. Ay Allah'ım, kızartma yaparken biraz sıcak olur da mutfakta yıkamı çıkartırım en azından. Çünkü hakikaten sanki geçen sene ve o sobalı evdeyiz biz. Yani bugün böyle bir soğuk. Baran üşümüyor ama Baran diyeceksiniz Baran çıplak değil de. Baran üşümüyor. Evet. Mis gibi bir köfte oldu gene. Bolca yaptık, yarına da kalır Baran. Ah canım mutfak şefim ah. Gerçekten tüketici hakem heyetinden dönmüyorlar. Aa, kıymanın bir parçası çözülmemiş. Sen sabahtan beri nasıl çözülmedin? Uzun zamandır kadınbuduyu orijinal una batır, yumurtaya batır şeklinde yapmıyordum. Şimdi diyorum ki hala doktor aramadı. Ayın 22'sine vermişti Serkan'a randevuyu. Biz de dedi ki daha erken alamaz mısınız? Tabii ki alırım dedi. Sekreter dedi ki size haber verecek dedi. Hala haber vermedi. 22'sine geldik zaten. Ben diyorum ki hazır Serkan yemeyecek. Şimdi bak normalde yaptığımız zaman bile bozulabiliyor ama şimdi biz oraya para verdik, tamam mı? Bozmaması lazım. İnsan daha çok motive oluyor böyle durumlarda. Nasılsa yemeyecek. Orijinaline uygun yapayım şu köfteyi.
Tamamdır. Mis gibi, yemin ederim kıymanın giydiği her şeyin güzel olur. Bir saçımı şey yapayım da geleyim, dur. Sen konuş Baran, tamam mı?
Tamam.
Ha, kanal sana emanet.
Neden?
Tarif et.
Ben niye tarif ediyormuşum valla? Ben değişik kesme yolları bilmiyorum arkadaşlar. Yani o kadar da değişiklik mi? Yani şöyle şöyle kesme yolları biliyorum mesela. Yani kesiyorsunuz şöyle. Bak şuradan yani kesiyorsunuz. Bak şuradan. <laughs> Anne sen büyük babalı gibi neden giydin?
Büyük baba gibi. Anneciğim şimdi kızartma yapacağım. En sevmediğim şey saçımda kızartma kokusu. Hiç hoşlanmıyorum kendisinden. Hop. Dur öyle. Kaldır. Kaldır. Tamam tamam. Yumurtayı buluyorum. Ver onu.
Şöyle göstereyim şeyi. Anne kamerayı bir yaklaştır. Şöyle.
Dur ayağına dikkat et girmesin.
O şey yerini göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Şu yer.
Ay dur. Hı.
Şu şekilde şu yere şöyle hani şeyler var ya.
Hı.
İşte oraya bıçakla kestim gösteriyorum.
Gösterdi sizi. Küçük küçük doğra çocuğu. Gerçi mükemmel doğruyorsun. Ona lafım yok da yani. Şimdi hangi benim ay kızartma yapmadığım için kız benim kızartma tavam yok. <laughs> Ne de kızartacağız? Babaroş.
Bilmiyorum.
Ya normal tavada kızartayım işte, kirlenirse de kirlenir. Ama büyük tavam çok büyük. O kenarları ısınmıyor. Kenarlarda olanlar yağ çekecek. Küçük tavada yapsam yani şunu da yapacağım. Çünkü büyük ocağı bile tam bu kaplıyor ya. Büyük tavada yaptığım zaman saçım kokacak zaten. Yani böyle yarım yamalak iş. Of. Ay şimdiden sıcak bastı, hareket ettim ya Baran, sabahtan beri çok hareketsiz kalmışız. Ondan herhalde üşüdük. Yani üşüdüm diyeyim. Hı? Şimdi yumurtamı kırayım.
Şuraya. Kaç saattir video oldu?
Ne oldu anne?
24 saattir mi 20-30 saattir mi çekiyormuşuz?
Kapatayım istiyorsan.
Yok.
Sen çekerim dedin diye çekiyorum.
Yok yok.
Baran da kanal işini bir halletsin. Ne oldu anneciğim?
Hı. Bir şey yapmamı ister misin?
Ne?
Dur yağ da koyayım da bir yandan da yağ kızsın. Bu bunda çırpılacak şey mi Eda? Allah aşkına bazen sen de saçmalıyorsun. Koysana derin kaseye. Zaten kolum ağrıyor. Ah mutfak şefim, ah Baran olsaydı da bunu onda çırpsaydık. Hı? Neyse olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Şimdi köftemi önce onu sonra yumurtaya batırıyorum. Tavama güzel bir yağ koyayım. Siz de tripoda mı taksam? Hı, seni mi izlesinler? Ay yurt günlerim geldi aklıma. Yemekhanede kadınbudu çıkardı. O zamanlar yiyordum yurt yemeklerini. Şimdi olsa yiyemem herhalde. O zamanlar aç kalınca yiyorsun. Şeyde okudum ben.
Anne şunu da göstereyim.
Ay kıymanın içine düştü. Niğde'de okudum. Orada o ilk gittiğimiz sene şey. Neydi adı ya? Bir dönerci vardı. Unuttum adını.
Ay!
Hatay usulü döner yapıyordu adamlar. Katıktı galiba. Ay aranızda Niğdeli var mıdır acaba? 2 liraydı o zaman döner. Döner ekmek. Döner ekmek değil, Hatay usulü işte dürüm. Dikkat et anneciğim. Kafasında kes domatesi. 2 liraydı. Öğlen de orada döner yerdik. Bir de tantunici vardı. Tantuni de 2,5 lira mıydı neydi? Ama Niğde'nin şeyi vardı. Bir Ramazan'da çıkan bir tahinlisi var. Çok müthiş bir şey. Çok çok müthiş bir şey. Şimdi internette, hatta alacaksanız link de bırakabilirim. Azmi Zengin. İnternette satışı var şu anda o tahinlinin. Ondan almam lazım. Ben bir sene yurtta kaldım. Bizim ev sahibi şey yapıyordu.
Sene anne sene.
Bir yıl yani. Ev sahibi sağ olsun, Allah razı olsun, öğrenci dostuydu.
Anne.
O bize getiriyordu. Anneciğim bırak anneciğim, bir yere düşmesin. Bayılırdım o tahinliye. Pahalı bir şeydi ya da bize pahalı geliyordu öğrenciyken, bilmiyorum. Şöyle. Baran'ı göstereceğim diye köftelerimi gösteremiyorum. Şöyle kendilerini una buladım. Ondan sonra yağım da kızmış olabilir. Üf, en sevmediğim şey, dur elimle şey yapmayacağım, maşayla alacağım yumurtanın içinden. Elimle yumurta yapamam.
Maşamız kirli olabilir mi Baroş? Bu arada yok yok değil. Sabah sen pişi istedin ya. Sabah Baran'a pişi yaptık. Ay pardon arkadaşlar. Şöyle una buladıktan sonra yumurtaya buluyorum her tarafını. Ve ços yağın içine. Ay evet, yağım kızmış, çok da güzel olmuş. Dur. Birkaç tane kızartayım da öyle göstereyim ben size. Evet canlarım, coz yağda kızarıyor işte. Gerçek kadınbudu köftesi budur.
Anne dur.
Mis gibi. Annem çeşmeyi kapat.
Anne bakamıyorum.
Tamam.
Aha.
Dur, Baran'ın yaptığı salatayı da göstereceğim size.
Anne elim.
Bakayım anneciğim. Şu da Baran'ın yaptığı salata. Mis gibi yiyeceğiz bunu. Bir bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın.
Tamam.
Evet.
Baran yemeye başladı.
Yemiyorum.
Allah Allah.
Anne.
Efendim anneciğim.
Beğenmedim.
Hı.
Ama bir puan
Hı.
yani 0 puan.
O kadar beğenmedim. Anladım. Gözlerine bakayım. Bakayım yok yok, bana bak bana. Bana bak, gözlerime bak. Gözlerim beğendiğini söylüyor.
Ben beğenmedim.
Gözlerim beğendiğini söylüyor. Ne olacak?
Ben beğenmedim.
Mantı yemek için yapıyorsun değil mi bunu?
Evet.
<laughs> Hiç etik değil yaptın. Hiç etik. Kız kızartmalı yaptım, ısınamadım ya. Tipime bak. Bir de ben bakayım tadına.
Anne mantı ya.
Gerçekten beğenmedin mi?
Anne.
Müthiş güzel olmuş.
Gerçekten beğenmedim.
Baran müthiş olmuş.
Ben gerçekten beğenmedim.
Ne biçim beğenmedim diyorsun?
Ya.
Şurada sıcak su var. Tamam, mantı yapayım biraz. Ama çok az yapacağım. Köfte de yiyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Beğenmediysen yeme, bırak. <laughs> Ye ye, şaka yaptım, ye. Baran'ın canı mantı istemiş. İşte. O da aynı benle babası gibi canı ne istiyorsa onu yiyecek.
Tamam.
Şimdi ona bir mantı yapayım. Kocam Bey de gelmek üzeredir zaten. Şu kadar köftem oldu. Birkaç tane de yumurtasız yaptım. Baran gene başka bir şey bahane edip yemiyorum demesin diye.
İn anneciğim hadi.
Baba annem
He?
Kocam Bey geldi. Bana diyor ki üşüttün mü?
sana kör olmuş kör. Sana kör olmuş.
Baran diyor ki annem kör olmuş. Neyse şunu açayım artık. Isındım. Çıkaracağım üstündeki. Kadınbudu köfte ile ilgili bir şey söyleyeceğim canlarım. Kadınbudu köfte neye benziyor biliyor musunuz? Siirtlerin yaptığı kitel var. İçli köfte ama böyle içi kıymalı, pirinçli, reyhanlı. Siirtliler demeyeyim bunu, bence sadece benim sülalemde yapıyor olabilir. Çünkü bizim dışında hiçbir Siirtli'den duymadım. Hani duydum şöyle içli köfte yuvarlak UFO şeklinde yapıyorlar içli köfte. Ona kitel diyorlar. Ama babaannem yaptığı kitelin içinde pirinç de var. İşte ona benziyor. Yani içli köfte yapmayı üşenenler onu da yapabilir diye düşünüyorum. Neyse kocam bey geldi sağ olsun soğanımı patatesimi getirmiş. Baran'ın yaptığı salata yiyeceğiz. Hakikaten şey yapmayacağım. Yani ben de doğradım ama onunkine benzer şekilde şöyle büyük büyük doğradım. Çünkü onun yaptığı salata bizim için çok özel. Neyse canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bir şey söyle kocam bey.
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Zorla konuşturuyorum adamı. Hoşça kalın.